Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çevik, Ulan Hazretleri. Bak ne zaman sana saldırsam bin bin artıyor anasını satayım takipçilerin. <laughs> Mücahitlikten müteahhitliğe ince bir yol vardır. <laughs> Al sesini eline. <laughs> Bak bu şeylerden kurtulmak için bir yol daha var. Yani korkak olmadığını ispat etmek için bir yol daha var. Nübüvvet üzere hilafet hadisini oku Ahmet bin Hanbel'den. Demek ki neymiş arkadaşlar? Nübüvvet bitmemiş de ondan sonra. Ahir zamanda gelecek de 1500'de de zaten ümmetin ömrü bitiyor. Şimdi gelmediyse ne zaman gelecek diye söyle.